Feyza dikdörtgen biçimindeki kağıt şerit üzerine 10 tane eş resmi aşağıdaki gibi yapıştıracaktır. Resimlerin her birinin genişliği 20 cm, resimler arasındaki mesafe 10 cm olarak belirlenmiştir. İlk ve son resimler ile şeridin kenarları arasında ise 15'er santimetre bırakılmıştır. Sol tarafta 15 santimetre, sağ tarafta da 15 santimetre boşluk bırakılmıştır. Buna göre Feyza'nın kullandığı kağıt şeridin uzunluğu kaç santimetredir? Eğer biz 3 resim kullanacaksak gördüğünüz gibi bu 3 resmin arasındaki boşluk 2 adet. Eğer 4 resim kullanırsak bu 4 resmin arasında da 3 adet boşluk olur. Eğer 5 resim kullanacaksak bu 5 resmin arasında da 4 adet boşluk olur. Demek ki buradan bir örüntü yakalayabiliriz. Toplam 10 resim koyacaktı. Toplam 10 resim yazacak, yapıştıracaktı kağıt şerite. O halde 1 eksiği kadar boşluk olur. 1 eksiği kadar. Yani 10 eksi 1 eşittir 9 tane aralık olur ya da boşluk olur. Her bir aralıkta 10 santimetreydi. Şimdi toplama işlemine geçersek soldaki 15 santimetrelik boşluk artı 10 tane resim, her biri 20 santimetreydi, artı 9 aralık var. Her bir aralık 10 santimetreydi. 9 çarpı 10 artı sağ taraftaki 15 santimetrelik boşluk. Eğer bu toplama işlemini yaparsak 15 artı 200 artı 90 artı 15. Evet. 215 artı 105 olur. 215 ile 105 toplanırsa da 320 santimetrelik bir uzunluğa ulaşmış oluruz. Demek ki Feyza'nın kullandığı kağıt şeridinin uzunluğu 320 santimetredir. Doğru cevap Ceyhan'dır.